Buradaki kamp süresi boyunca zaten bizimle birlikte başka takımlar da kamp yapmakta. Dolayısıyla belli bir zaman sonra takımlar maç yapabilecek duruma geldikten sonra üç beş tane hazırlık maçları da burada yapacağız inşallah. E, ayın biri itibariyle ve sonrası için. Buradaki kamp çalışmalarımız tahmin ediyorum Ağustos'un sekiz dokuzuna kadar devam edecek. sekiz dokuzundan sonra biz Şanlıurfa'ya e, takımımızı toplayacağız. Malum Şanlıurfa'nın hava şartlarına ve adaptasyon sorunu da ortadan kaldırmak için oradaki kamp süresini de biraz e, uzun tutmak istiyoruz. En az on günde orada kamp yapmayı düşünüyoruz tesislerimizde. on dokuzunda zaten lig başlayacak hayırlısıyla inşallah kendi sahamızda ilk maçımızı oynayacağız. Bu anlamda buradaki kamp süresi bittikten sonra da Şanlıurfa'da kampımız devam edecek. Tabii e, amacımız Şanlıurfa kampına gitmeden önce tüm transferlerimizi bitirmek ve Şanlıurfa'ya tam kadro hazır bir şekilde gitmeyi amaçlıyoruz.